Evet, yanımızda Cemal Türkan var. Neler söylemek? Güzel bir hava Tuzluca'da. E, milli bayramımız. Neler söylersiniz?
Tuzluca'mıza hayırlı olsun. Güzel yirmi üç Nisan, yirmi dokuz Ekim Türkiye hayırlı olsun. Tüm milletimize selam ve salat olsun. Hayırlı ve güzellikler içinde Tuzluca'mız güzeldir. yüz yirmi dört köyün üzerinde kurulmuş güzel bir ilçemiz, şirin bir ilçemiz. Toplu olarak seyrediyoruz. Kemal Bey'e teşekkür ederim. Daha iyiydi. İnşallah bundan sonra daha iyi olacak. Daha güzellikler olur. Belediye başkanımız, kaymakamımız destek vermesiyle Tuzluca T V'ye renk katmamız lazım. Evet.
Teşekkür ederim. Evet, yanımızda değerli kurum amirlerimiz var. Evet, güzel bir gün. Ee, Sayın Müdürüm, neler söylersiniz? Hava güzel Tuzluca'da.
Evet, bugün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyoruz. Ee, bizim için bir şeref ve onurdur. İnşallah ilelebette de bu kutlamalar sürecektir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tüm halkının e, Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum.
Çok teşekkür ederim Sayın Müdürüm. Siz neler söylemek istersiniz?
Evet, bugün çok önemli bir gün. Çok mutluyuz, huzurluyuz. Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yıl dönümünü kutluyoruz. Tüm ülkemize, Türk halkına hayırlı olsun. Allah tüm şehitlerimizi rahmet etsin. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet, yanımızda Fuat Türkan abimiz var. Güzel bir gün, bayram. Gerçekten eski nostalji bayramını arar olduk ama abi. Evet.
Bir o kadar da olmazsa e, aynısını yaşamak üzereyiz. Bu koronavirüsten dolayı bazen engellemeler oldu. Onun için şimdi güzel bir gün, e, Cumhuriyetimizin bayramı kutlu olsun. Hepimize güzel bir gün. Yani bunu toplum olarak, insanlık olarak Cumhuriyetimizi beraber kutlamamız çok iyi, e, çok güzel. Koronavirüsten dolayı birkaç yıl kutlayamadık. Onun için herkese Cumhuriyetini kutlar, saygılarımla.
Fuat abi, şimdi sizin yıllarca burada esnaflık yapan biri olarak eski bayramlar arar olduk değil mi?
Evet, maalesef eski bayramları arar olduk. Ee, şöyle onun güzelliği, onun o ortamı bulmak, e, o güzelliği yaşamak eski insanlarla şimdikinin arasında bayağı bir fark vardır yani. Evet, doğrudur. Kendi insanlarımızın e, şöyle söyleyeyim, o samimiyetliğini şu anda bulamıyoruz. Nüfusun artmasıyla, insanların buradan gitmesiyle e, şu anda yaşamaya çalışıyoruz artık. Yapacak bir şey yok. <laughs>
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Var, neler söylemesi bayram e, bayrama geldik. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı bugün.
Ee, bayramımız mübarek olsun.
Teşekkür ederim. Evet, minik bir hayranımız şu anda bayramı kutlamaya geldi. Merhabalar. Nasılsın?
Tabii Cumhuriyetimizin
Tolga Kayhan Sarcan. Üçüncü Çağlar Küçükaras.
kuruluş yıl dönümü. Tabii millet olarak sevinçliyiz. Ee, Türk milletinin Cumhuriyet Bayramı'nı içten kutluyoruz.
Ödüllerini vermek üzere Sayın Cumhuriyet Başsavcımız Ömer Görgülü'nün teşriflerini arz ederim.
Tabii Tuzla'da daha bir güzel oluyor. Tuzla'da daha bir canlı yaşanıyor. Ee, Hava da güzel, evet. Cumhuriyet'in kuruluşu nedeniyle havamız da güzel. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Hacım siz neler söylemek istersiniz?
Ben de Cumhuriyetimizin kuruluşunu çok çok güzel oldu. Allah nice kuruluşlara, nice yıllara bu Cumhuriyetimizin taşınmasını yürekten inanıyorum. Daima Cumhuriyetimizin var olmasını Allah'tan niyaz ederim. Her zaman ileriye gitmesini yürekten inanıyorum.
Cumhuriyet Bayramımızın yani kuruluşunun Türk milletine armağan Atatürk'ün, Cumhuriyetimizin e, doksan dokuzuncu yılı Türk halkımıza ve milletimize hayırlı ve uğurlu olsun.
Cumhuriyet Bayramımız sonra sonuna doğru geliyoruz. Çok değerli bir abimizi gördük. Yener abi. Yener abi, Cumhuriyet Bayramı için neler söylemek istersiniz?
Cumhuriyet bir nimettir bilenler için. Yani boş boş gelip burada durmayla bu işler olmuyor yani böyle. Cumhuriyeti kazanımlarımızı öğrenmemiz, anlatmamız lazım insanlara. Ben sana teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Bayram kutlu günümüzdür.
Bütün okullar, tören yürüyüşü.
Herkese kutlu ve mutlu olsun.
Tam elli üç sene sonra Tuzla'mıza geldi ve bir bayrama denk geldik. Ve Çetin abi, neler söylemek istersiniz? E, duygusallık var değil mi bayram gününde?
İnan ki e, mükemmel bir şey. E, bunu e, anlatılması biraz zor olan bir şey. Bunu ancak yaşa- yaşayan bir insan bilir. Ben bunu tattım. elli üç sene sonra memleketimde, Tuzca'mda, ben zaten Tuzca bir sevdalıyım. Siz herkes beni iyi bilir. İnan ki yaş- harika bir şey anlatılması. Hep beraber Tuzca'mızı güzel bakalım, bakıştıralım. Güzel şeyler yaşayalım Tuzca'mızda. Aynı eskisi günler gibi.
Şimdi tabii bayramdayız. Eski bayramlar, çocuklar bayramlar da değişik değil mi? O günler daha iyiydi değil mi?
Çok değişik. Aynı o eski günler, eskiler. Geriye maalesef ama.